Herkese merhaba, iyi haftalar. Evet, yeni bir teknik analiz programında birlikteyiz. Bugün değerlendireceğimiz hisselerden ilki teknik analizde Petkim olacak. Hemen Petkim'in bir taraftan grafiklerini açalım. Grafikleri yorumlamadan önce kısa bir bilgi vermemiz gerekiyor Petkim'le ilgili. Etilen nafta fiyat makası geçen hafta %14 artmış durumda. Nedeni aslında petrol fiyatlarının gerilemesiyle nafta fiyatlarının düşmesi. Petrol fiyatlarındaki değişim önce naftaya daha sonra da gecikmeli olarak etilene yansıyor. Petrol fiyatları bu sıralar bildiğimiz gibi çok değişken olduğu için makas da her hafta çok oynak seyrediyor. Genel olarak petrol fiyatlarındaki zayıflık Petkim için olumlu olarak değerlendirebiliriz. Takas tarafına bakacak olursak Mart ayında yabancı takas oranı Petkim'de %19.04'ten %15.76'ya gerilemiş. Yabancılar önemli derecede Petkim'deki paylarını azaltmışlar. Emeklilik fonlarında da gerileme Mart ayında %2.89'dan %1.81'e kadar gerçekleşmiş. Yatırım fonlarında ise hafif bir miktarda artış var. %2.28'den %2.41'e. Bu derecede yabancı satışına rağmen Mart ayında Petkim'in performansı %16.52'lik değer artışıyla endeksi geçmiş durumda. Endeks değer artışı %14.75'ti. Endekse göre %1.5'luk bir pozitif performans Petkim'de sağlanmış durumda. Grafik olarak Bollinger bandımız 20 günlük bandımız. Ortalama seviyelerimizden uzaklaşmış durumdayız. Burada çizgi, grafiklerimizi çizgi olarak gerçekleştirirsek yükselişlerde en yüksek kapanış seviyemiz TL bazlı işlemlerde Petkim'de 10.61 seviyesinden gerçekleşmiş. Dolayısıyla mevcut yükseliş sürecinin devam etmesi durumunda ilk direnç seviyesi olarak 10.60 seviyesi yatırımcılar tarafından takip edilebilir. İkinci direnç seviyesi olabilecek olan seviye ise en yüksek görmüş olduğu seviye 17 Aralık tarihinde 11.37 seviyesi. Dolayısıyla 10.60 ve 11.30 Petkim'de olası yükselişlerde izlenebilecek direnç seviyeleri. Bollinger bandının içinde bir kapanış 9.70 üst band. O seviyenin dışındayız şu anda.
Petkim'de tekrar ortalama seviyelerine doğru bir geri çekilmeye neden olabilir. Bu geri çekilmeler de Petkim için alım yönünde değerlendirilebilir. Dolar bazında kısa bir yorum yapacak olursak Petkim'in bulunmuş olduğu seviye itibariyle buradan Fibonacci çalışması yapsak, evet, aşağı yukarı fiyat hareketleri de oturuyor. 2000 geçen sene yüksek görmüş olduğu seviyeler aşağı yukarı 80 sent seviyeleri. Şu anda bulunmuş olduğumuz seviye 66 sent seviyeleri. Dolayısıyla buradan %20'lik 2021 yılında görülen en yüksek seviyeye ulaşmak için dolar bazında <clears throat> bu da bize yine 11.30'un üzerinde 12'li rakamlara işaret ediyor. Mevcut görünümde haftalık yaparsak aslında biraz daha net görmüş oluruz. Mevcut görünümde Petkim'de şu seviyeye doğru olabilecek bilanço döneminde, Mayıs ayındaki bilanço döneminde olası yükselişlerde bu seviye kırılmadığı sürece teknik bazda pozisyon azaltılma yönünde yatırımcılar değerlendirebilirler. Diğer bir hissemiz Tüpraş olacak. Hemen Tüpraş grafiğimizi açalım. Tüpraş Nisan ayının flash kağıdı çok iyi bir başlangıç yaptı. Özellikle geçtiğimiz ay aslında Mart ayının sonlarına doğru ürün marjları çok kuvvetli olduğu için rafineri marjları da yükselmeye başlamıştı. İlk çeyrekte Tüpraş'ta 10 doların üzerine bir net rafineri marjı şirket tarafından açıklanabilir, oluşabilir. 10 doların üzerine bir rafineri marjı Tüpraş'ı ilk çeyrekte olumlu etkileyecektir ama talep de sürekli artan ürün fiyatlarının etkisiyle güçlü devam etmekte. İlk aslında çeyrek sezonsal olarak zayıf bir çeyrek olsa da güçlü ürün marjları, satış hacmi ve stok karlarının etkisiyle iyi bir bilanço göreceğiz burada Tüpraş'ta. Akdeniz rafineri marjlarında yükseliş devam ediyor ki dün 39 dolar seviyelerine çıkmıştı. Dolayısıyla eğer bu seviyelerde kalırsa Tüpraş'ta ikinci çeyrekte de müthiş bilanço rakamları görüyor olacağız. Ve bize <clears throat> ikinci çeyrek finansallar açısından da çok parlak Tüpraş kar rakamlarını işaret ediyor. İlk çeyrek finansalları iyi gelecek ama ikinci çeyrek finansalları çok daha iyi olabilir. Mart ayında Tüpraş'ın yabancı takas oranlarına bakacak olursak %58.75'ten %56.10'a gerilemiş. Emeklilik fonlarında artış var. 7.45'ten 8.61'e. Yatırım fonlarında da artış var. %4.72'den %5.55'e çıkmış yatırım fonlarının içinde Tüpraş hisseleri. Mart ayında endeksin bir miktar altında kalmış performans olarak aslında %11.15 değer artışı gerçekleştirmiş. Endekse göre %3'lük bir negatif performans ama Nisan ayına müthiş başladı. Son 3 işlem gününde Tüpraş %12 civarında yükseldi. Endeksteki yükseliş %4'ü bulurken %8'e yakın bir endekse göre pozitif performanstan Tüpraş'ta bahsedebiliriz. Teknik olarak aslında TL bazlı Tüpraş hisseleri şöyle bakacak olursak zirve seviyeleri, dolayısıyla dolar bazlı teknik analiz yapmakta fayda var. 16.40 dolar seviyeleri şu anda o noktalardayız. Mevcut 16.40 dolar seviyesini 16.29'dayız, 16.80'i gördük ama burada 16.40, 16.7 dolar seviyenin üzerine kapanış ki muhtemelen her türlü geri çekilme şu anda Tüpraş'ta mevcut finansal beklentinin nedeniyle alım yönünde değerlendirmek gerekiyor. 16.50 direnç seviyesini eğer geçersek dolar bazında 20 dolar seviyelerine doğru 19, burada da Fibonacci çalışması yaparsak eğer oranlarımızı daha net görelim. Evet. <clears throat> Tam direnç olarak çalışıyor. Mevcut seviyelerden her türlü geri çekilme alım yönünde izlenebilir Tüpraş'ta. 16.40 dolar seviyesinin kırılmasıyla 19.20 dolar seviyesine ki 280 TL bazlı fiyata işaret ediyor mevcut bu seviye. Burası da önemli bir direnç seviyesi aslında, daha önce destek olarak çalışmış. Bir sonraki direnç seviyemiz ise Tüpraş'ta 21 dolar 75 sent. O da 320'li fiyatları tekabül ediyor. Aslında dolar bazlı zirve seviyesi 30 dolar ama 25 dolar sanıyorum. 25 dolar seviyeleri de eğer Akdeniz rafineri marjları bu şekilde devam edecek olursa petrol fiyatlarının seyri ikinci çeyrek finansalların satın alınması ile birlikte de açıklanması ile birlikte görmemiz 25 dolar seviyeleri teknik olarak pekala mümkün.
Tekrar edelim. Dolar bazlı direnç seviyelerimiz 16.40 şu anda takıldığımız seviye. Bu seviyenin aşılmasını bekliyoruz. 19 dolar 20 sentlere doğru bir hareket. O da 280'li fiyatları tekabül etmekte. Sonrasında 21-22 dolara yakın seviyeler 320'li fiyatlara aşağı yukarı eşit oluyor şu nokta. Ve sonrasında finalinde de 25 dolar oldukça iyi olur. 25 dolarda 300'lü fiyatlara tekabül ediyor. 320 şu anki cari kurlarla denk gelmekte. Diğer bir hissemiz Türk Telekom. Türk Telekom'da 31 Mart'ta genel kurul toplantısı gerçekleşti bildiğimiz gibi. Genel kurulla birlikte oldukça iyi bir temettü rakamı açıklandı. 1 lira 41 kuruş gibi. Ve buradaki yükseliş aşağı yukarı temettü etkisi diyebiliriz aslında. Genel kurul toplantısı ile birlikte temettüyü, vereceği temettüyü hisse fiyatının üzerine koydu. Yine de aslında 1 lira 40 kuruş 28 Nisan'da verecek bu arada temettüsünü. Mevcut fiyatlara göre hala %13'e yakın bir temettü verimine bize işaret ediyor. Türk Telekom'da bildiğimiz gibi son çeyrek beklentinin üzerinde kar rakamı açıklanmıştı. Sonrasında gelişen gelişmelere bakmış olduğumuz zaman bankaların sahip olduğu Levent Yapılandırma Yönetimi Şirketi'ndeki Türk Telekom payları bildiğimiz gibi Türkiye Varlık Fonu tarafından ki %55 hisseydi. 12.60 gibi bir döviz kurlarına göre çıkan rakamdan TL'ye çevirecek olursak 12 lira 60 kuruş gibi bir rakamdan Türkiye Varlık Fonu tarafından satın alındı. Ve sonrasında Varlık Fonu satın alımı gerçekleştikten sonra Türkiye Varlık Fonu Genel Müdürümüz Sayın Arda Ermut Türk Telekom'da ikinci halka arzın planlandığını açıkladı. Şirket halka açık zaten bildiğimiz gibi. Burada şirketin sahip olduğu imtiyazlar uzatılıp ikinci halka arz planlanıyor. Blok satış gibi plan yok. Dolayısıyla ikinci halka arzda da imtiyaz sürelerinin uzatılmasıyla şirkete ekstra bir değer geleceğini ben söyleyebiliriz. Ve yabancı yatırımcı ilgisinin de bu halka arzda olması bekleniyor.
Evet, buradaki hikaye aslına bakacak olursak Türk Telekom'un hem temettüsü var şu anda, varlık fonuna geçti. Buradaki belirsizlik ortadan kalktı. Ve imtiyaz süresinin uzatılması Türk Telekom'un değerine değer katabilir. Buradaki tabii halka arz fiyatı hangi seviyeden olacak? İmtiyaz süreleri uzatıldıktan sonra o çok çok önemli olacaktır. Buradan biz teknik fotoğrafa bakmış olduğumuz zaman Türk Telekom genelinde şöyle bir değerlendirme yapabiliriz Türk Telekom'da. Öncelikle line grafik yaparsak mevcut direnç seviyelerinin geçilmesi, 11'in geçilmesi ki 11'in üzerine bir kapanış görmemişiz. Olumlu, bize yükselişin devam edebileceğini gösteriyor Türk Telekom genelinde. TL bazlı en son 11.93 görmüşüz seviye olarak ki en yüksek seviye sanıyorum 11.93 seviyesi, bakalım. Yok, daha önce. Evet, Aralık ayında görmüşüz 11.93 seviyesi. Oraya yaklaştık. Dolayısıyla burada 11'in üzerinde 11.93 seviyesi bize hedef olacak ama dolar bazlı Türk Telekom oldukça dip seviyeler, düşük seviyelerde. Dolayısıyla burada dolar bazlı bir analiz yapacak olursak eğer grafikleri haftalık yaparsak şu nokta ya da 2 dolar seviyeleri de olabilir aslında. Şu noktayı alsak 1 dolar 25 sent seviyeleri ilk etapta. Evet, 11'in üzerine oturduktan sonra burada büyük bir ihtimalle 90 centin üzerine doğru bir hareket görüyor olacağız ama asıl hedef 1 dolar 30 sent olacaktır. Dolayısıyla Türk Telekom'da TL bazlı grafiklerde 20 günlük ortalama seviyesine doğru olabilecek geri çekilmeler alım yönünde değerlendirilebilir. Kısa dönemde 11.90 seviyeleri kısmi olarak kar satışı ya da pozisyon azaltılma yönünde kullanılabilir ama dolar bazında mevcut ikinci halka arz ve lisans süresinin uzatılması beklentileri Türk Telekom'un değerine değer katması beklenebilir. Bu durumda da dolar bazlı ilk etapta 1 dolar 20 sent seviyeleri Türk Telekom'da bu beklentilerle teknik olarak hedef olabilir. Diğer hissemiz Akbank olacak. Akbank'ta bildiğimiz gibi yine Türk Telekom satışından pay alan şirketlerden bir tanesi.
Ki aynı zamanda %35 payı vardı bu Levent Varlık Yönetimi Şirketi'nin içinde Türk Telekom paylarında. Dolayısıyla Türk Telekom'un vereceği temettüden Akbank'a da bir şekilde 967 milyon TL gibi bir giriş TL girişi olacak. Bu da pozitif aslında bakacak olursak. Bankalar Akbank olsun, Garanti Bankası olsun, Garanti Bankası'nda çağrı süreci başladı. Geçtiğimiz gün 12.20'lik fiyattan. İlk çeyrekte oldukça iyi kar rakamları görüyor olacağız. Kredi mevduat makasının bankaların lehine gelişmesiyle birlikte TÜFE endeksi tahvillerin ağırlığı nedeniyle oldukça iyi kar rakamları. Fiyat kazanç oranları zaten bankaların oldukça cazip noktalarda. Akbank 3.3 fiyat kazanç oranı ile işlem görüyor şu anda. Piyasa defter değerinin yarı fiyatına işlem görüyor. Defter değeri 14 lira 61 kuruş. Teknik olarak grafiğimizi açmıştık. Dün oldukça iyi bir ivme yakalandı. Bankacılık endeksinde de güzel bir hareket oldu. 8'li seviyeler şu an için ilk direnç noktamız gibi ama bankacılık endeksi yukarı yönde değerlemeler açısından da yerimiz var. Grafiklerden çizgi yaparsak eğer mevcut direnç seviyelerine göre kapanış olarak. Evet, 8 seviyesi Akbank'ta direnç olacak. Öyle gözüküyor. 8 seviyesinin üzerinde kapanış. Şu an 7.80 seviyesindeyiz. Önemli olacaktır. 8 seviyesinin üzerinde haftalık yaparsak 8.50 seviyeleri öne çıkacak ama yine dolar bazlı bakmak gerekiyor. Dolar bazlı dip seviyelerdeyiz. Yani neredeyse dip seviyelerdeyiz. Dolayısıyla burada Akbank'ta 1 dolar seviyeleri, 90 sent seviyeleri piyasanın genel gidişatına göre mevcut görünümde bu karlılıkta 3 BK piyasa defter değerinin yarısını işlem görmekte. Ve şu anda genel gidişatta bankacılık endeksinin bulunmuş olduğu seviye ve borsanın şu an için en azından revaçta olması ki revaçta olmasının nedeni biraz sonra endeksi değerlendirirken açıklarız.
Enflasyon. Enflasyonun yüksek olması bildiğimiz gibi bütün varlık fiyatları, emtia fiyatları aklınıza ne geliyorsa yükseldi ama hisse senetleri fiyatlarımız dolar bazında bizim geride kaldı. Dolayısıyla burada şirketlerimizde hem geri alım programında paylarını arttırmakta ve yabancı katılımcı tarafı aslında çok çok zayıf. Tarihi dip seviyelerde hala burada yabancı ilgisi Borsa İstanbul'da yok. Yabancı takas oranımız %37 seviyelerine kadar gerilemiş durumda. Ama içeride yerli yatırımcılarımız mevcut şirketlerimize güvenerek yatırım yapıyor ve endeksimizin de performansı yurt dışı piyasalardan da aslında pozitif yönde ayrıştık son dönemlerde. İyi bir performans yakaladık. Mevcut süreçte gelmiş olduğumuz yer itibariyle aslında burada günlük grafiklerde 2280 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece ki 2400 görmüş olduğumuz zamanki en yüksek kapanış değerimizdi. Dolayısıyla endeks şu anda TL bazlı rekor seviyelerde kapanış olarak. Ama dolar bazında yine Akbank'ın grafiğinde bakmış olduğumuz gibi endeks olarak çok çok aşağılardayız. 2400 görmüş olduğumuz seviye 170 dolar. Dolayısıyla burada 2500 dolar, hatta ve hatta pandemi dönemi öncesinde endeksin bulunmuş olduğu seviye 220 dolar seviyelerindeydi. Şu an 160 dolarlardaydı. Dolayısıyla burada ilk çeyrek finansalları, ikinci çeyrek finansalları, yurt dışı tarafındaki genel görünüm ne yönde olacak? Rusya-Ukrayna barış müzakereleri ne yönde ilerleyecek? Merkez bankaları, FED, Avrupa Merkez Bankası yükselen enflasyon karşısında ne kadar agresif olacaklar? Piyasalardaki likitte ne yönde değişecek ama biz bunların hepsine bağışıklıyız aslında. Bağışık, yüksek derecede bağışıklığımız var. Nedeni yabancı katılımcı sayısı az. Tabii ki yurt dışı borsalardaki dalgalanmalardan biz de etkileneceğiz ama mevcut görünümde her türlü geri çekilme Borsa İstanbul'da alım yönünde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Endeks olarak da mevcut ki yıllık hedeflerimiz de aslında bizim 12 aylık hedefimiz 2000 endeks 2800 seviyelerinde aşağı yukarı. Burada da ikinci çeyrek finansalları eğer ilk çeyrekteki gibi olumlu olmaya devam ederse risk algısında çok çok önemli artışlar olması küresel piyasalarda endeksin pekala 2800-3000, daha doğru bir ifade pandemi dönemi öncesindeki seviyelere doğru yükselmesi mümkün olacaktır.
Burada TL bazlı yine grafik olarak incelemeye geçersek grafiklerimizde yine normal çubuk grafik yapalım. Bollinger bandımızı atalım. Bollinger bandımızdan uzaklaştık. Dolayısıyla 20 günlük hareketli ortalamamız 2165 seviyelerinde. Olası geri çekilmeler, düzeltme ki 20 günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde kaldığı sürece burada yönümüz yukarı yönde, trendimiz yukarı yönde kalmaya devam edecek. Alım yönünde her türlü geri çekilme ortalamalara doğru değerlendirilebilir endeks açısından. Son olarak ons altın üzerinden bir değerlendirme yapalım teknik olarak. Evet. Rusya-Ukrayna savaşı boyunca artan risk algısı altın fiyatlarında ki bütün aslında emtia fiyatlarında, enerji fiyatlarında sert yükselişlere neden oldu. Altın da bundan olumlu etkilenen emtialarından bir tanesiydi. 2070 dolar seviyelerini gördük. O seviyeden başlayan düzeltme hareketi ki burada hani biraz tansiyonun düşmesi, İstanbul müzakerelerinden sonra barış görüşmelerinde bir takım ilerlemelerin kaydedilmesi, Fed'in faiz arttırımının devreye girmesi ki burada Fed süreci hani altın fiyatlarını eğer aşağı yönde etkilerse alım fırsatı doğabilir altının onsu için. Çünkü mevcut enflasyon yüksek. Amerika'da da negatif faiz söz konusu. Faiz arttırımları 50 baz puanla devam edecek 4 Mayıs toplantısında öyle gözüküyor. Piyasa beklentisi de bu yönde oluşmuş durumda. Baskılayacaktır belki ama enflasyonun yükseliyor olması altına olan talebi tekrar arttıracaktır diye söyleyebiliriz. Dolayısıyla 20 günlük yatay banda girmiş durumdayız. 2000 dolar seviyesi işte direnç, altta şimdilik 1890 seviyeleri destek seviyesi. 20 günlük hareketli ortalama seviyemiz de 1940'larda. Dolayısıyla 1940'ların üzerinde altının altında kapanışlar görürsek bir iki gün tekrar 2000 dolar seviyelerine doğru bir yükseliş satış yönünde değerlendirilebilir. 1890'lar hatta kırılma olursa 50 günlük ortalamamız hangi seviyede ona bakmak gerekiyor. O da yakındır aslında. Evet, 1900 dolardan geçiyor. 100 günlük ortalamamız 50 günlükte 20 günlük birbirine yakın. 100 günlük ortalama seviyemizde 1850 dolar seviyelerinde. Dolayısıyla 1890'lar kırılacak olursa 1850 dolar seviyesine doğru her türlü geri çekilme teknik olarak alım fırsatı olarak altının onsunda değerlendirilebilir. Bu haftaki değerlendirmelerimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi haftalar, bol kazançlar.